Merhaba sevgili 3. sınıflar, ödevci amcanız yine sizlerle beraber genel istek üzerine hayat bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorumlarınızı ve videolarımızı beğenmenizi bekliyoruz ki biz de sizlerin bütün ödevlerinizi, kitap çözümlerinizi ve de her dersin yazılısını yapalım. Birinci sorumuz boşluk doldurma türü sorularımız. Birinci soru, tasarruf yapmak ailenin harcamalarını etkilemez diyor. Doğru mu bu arkadaşlar? Elbette ki yanlış, etkiler arkadaşlar. Tasarruf yaptığınız zaman aile harcamaları etkiler. Olumlu yönde etkiler. İkinci sorumuz, bir işi başaramazsak hemen vazgeçmemeliyiz diyor. Doğru mu? Evet, ısrar etmeliyiz. Başarmak için elimizde geleni yapmalıyız. Üçüncü soru, yemek yapmayı seven biri aşçılık mesleğinin seçmesi uygundur. Elbette ki bu da doğru olacaktır. Cumhuriyet yönetimi bizlere hiçbir hak ve hürriyet kazandırmamıştır. Olur mu? Bir sürü hak ve hürriyet kazandırmıştır. Yanlış diyoruz. Evet arkadaşlar, Türkçe, fen bilimleri, fen bilgisi ve matematik yazılı soruları da kanalımızda olacak. Hemen abone oluyorsunuz. Hemen hemen hemen. Evet, pek zaman kaybetmeyin. Haritaya göre ülkemizde 7 coğrafi bölge vardır diyor. 7 coğrafi bölgeye ayrılmıştır diyor. Doğru mu arkadaşlar? Evet, doğru. Birazdan sayacağız onları. İleride sorumuz var onunla ilgili. Doğru yanlış sorularımızı bitirdikten sonra sırada test sorularımız var arkadaşlar. Hemen geçelim test sorularımızı cevaplandırmaya. Doğru olan şıkkı işaretleyiniz. Biz de onu yapalım tabii ki. Aile içinde iş bölümü yapılırsa hangi durumlarla karşılaşılmaz? Bakalım. Aile bireyleri mutsuz olur. Olur mu hiç? Olmaz. İşler daha kısa sürede biter. Evet, yardımlaşmanın önemi anlaşılır. Herkes görev ve sorumluluklarını olur. Mutsuzlukla karşılaşmayız değil mi? Bununla karşılaşmak mümkün olmaz. Geçelim. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi bir liderde bulunmaması gereken özelliktir? Çalışkanlık olmalı, kararsızlık olmamalı, sabırlı olmalı, dürüst olmalı. Evet, olmaması gereken hangisidir arkadaşlar? Elbette ki kararsızlık olacaktır. Planlı ve sorumluluklarını yerine getiren birinin hangi durumla karşılaşması beklenemez diyor arkadaşlar. Planlı, düzgün, tertipli biri hangisiyle karşılaşmaz? Başarılı bir öğrenci olması ile karşı beklenir değil mi? Yazılılardan yüksek not alması beklenir. Ödevlerini zamanında yetiştirememesi, işte bu beklenmez. İşlerini düzenli yapması beklenir. Evet, ödevlerini zamanında yetiştirmemesi gibi bir sorunla karşılaşmaz. Eğer Sorumluluklarını planlı bir şekilde yapar ise aşağıdakilerden hangisi görgü kurallarına uygun bir davranış değildir diyor arkadaşlar. Hangisi hatalıdır diyor. Otobüse yaşlılara yer vermek doğru. Otobüse binerken sıraya girmek doğru. Karşılaştığımız tanıdık birine merhaba demek doğru. Sinema, tiyatro gibi kalabalık yerlerde yüksek sesle konuşmak, işte bu yanlış bir şeydir arkadaşlar. Bunu yapmamamız lazım. Bu doğru bir davranış değildir. Geçelim bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in bize kazandırdığı haklardan birisi değildir? Kızların eğitim hakkı, eğitim görme hakkı Cumhuriyet kazandırdı. Kadınlara seçme seçilmeyi Cumhuriyet verdi. Erkeklerin bir kadınla evlenmesi Cumhuriyet'le geldi. Vergi, evet, Cumhuriyet'ten önce de vardı arkadaşlar. Cumhuriyet'le gelen bir hak değil. Ta Osmanlı döneminden beri, ta Boylar döneminde, bırakın Osmanlı'yı, Selçuklular Boylar döneminde vergi verme usulü vardır. Geçelim 11. soruya. Murat'ın kuru boyası, resim defteri, pastel boyası ve çok küçülmüş bir... Neden çok küçülmüş demiş ki bakalım birazdan. Bir kalemi varmış. Murat elindeki harçlık ile hangisini alırsa doğru yapar. Tabii ki çok küçülmüş kalem alması lazım. Nerede var mı öyle bir şey? Varmış, evet, gerçekten de varmış. Kalem alması doğru bir davranışı yapmış olur. Geçelim 12. soruya. Temiz ve sağlıklı bir çevrede yaşamak herkesin hakkıdır. Evet. Hangisini yapan kişi buna saygısızlık yapmış olur? Hangisi buna saygı duymuyordur? Tabii ki çevreyi kirleten kişi. Uzun çimleri biçmesi, hayır. Çöp kovasına çöp atması, hayır. Fabrikası atıklarını yandaki dereye boşaltan iş adamı, bu saygısız bir iş adamı demektir. Bunu yapmaması gerekiyor. Doğru cevap C. Fabrika bacasına filtre takılması. Evet, bunlar doğru. C seçeneği doğru değil. Saygı duymuyor demektir çevreye. Bir vatandaş olarak sahip olduğum haklar, özgürlükler vardır diyen birinin aşağıda verilenlerden hangisini yapma hakkı yoktur diyor. Bakalım hangisini yapma hakkı yokmuş arkadaşlar. Bir vatandaş olarak sahip olduğum haklar ve özgürlükler vardır. Hangisi? Oy kullanmak, evet. Parktaki salıncağı bahçesine götürme. Olur mu böyle bir şey? Bu yanlış bir şey. Olmaz. Seyahat etmek, evet. İstediği yere yerleşmek, evet. Parktaki herhangi bir aleti alıp bahçeye götürmek saygısızca bir davranıştır. Geçelim bir sonraki sorumuza, bakalım ne diyor? Aşağıdaki tabloya göre haftanın hangi günleri güneşlidir? Bakalım arkadaşlar. Bir, burada cumartesi güneşli, perşembe güneşli, salı güneşli. Salı, perşembe, cumartesi var mı? Salı, perşembe, cumartesi, salı, perşembe, cumartesi. C seçeneği gördüğünüz gibi karşımıza geliyor arkadaşlar. 15. sorumuza geldik. Uzakta oturan teyzesini telefon açan Mine aşağıdaki iletişim türlerinden hangisini kullanmış olur? Sözel iletişim, görsel, yazılı, sözsüz iletişim. Ne diyor arkadaşlar? Telefon açmış. Telefon açmışsa burada nedir? Sözel iletişim. Gerçi günümüzde artık görsel iletişimde de giriyor ama telefon dediği için, vurguladığı için burada sözel iletişim söz konusudur. Geçelim 16. soruya.
Aşağıdaki eşyalardan hangisi sadece bize ait olmalıdır? Tabii ki hangisi olacak? Sadece diş fırçası, havlu, tırnak makası, şampuan bize ait olmalıdır. Burada aslında birden fazla var ama yegane en önde geleni diş fırçasıdır arkadaşlar. Diş fırçasını iki kişi asla ve asla kullanamaz. Havluyu evet olabilir. Tırnak makası evet olabilir ama diş fırçası hayır olamaz. 17. sorumuza geldik arkadaşlar. Çok sevdiği bir arkadaşını okulda ayrılacağını duyan bir öğrenci hangi duyguyu yaşamaz? Üzüntü yaşar, mutsuzluk yaşar, yalnızlık yaşar. İnsan hiç sevinir mi? Elbette ki sevinci yaşamaz çünkü o üzülüyor arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. 18 aşağıdakilerden hangisi geri dönüşüme gönderilen ürünlerin sağladığı faydalardan birisi değildir? Bakalım hangisi? Çevredeki atık maddeler azalır mı? Evet. Ülkenin ekonomisine katkı sağlar mı? Evet. Bu ürünlerin çevrede kalırsa daha faydalı olur. Hayır, olmaz. Kağıt toplayan daha az ağaç kesilir. Evet, toplanmasıyla kağıtların toplanmasıyla daha az ağaç kesilir. Evet. C seçeneği olmaz arkadaşlar. Faydalı olmaz. Geçelim son iki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin coğrafi bölgelerinden birisi değildir? Doğu Anadolu bölgesi evet, Marmara bölgesi evet, Karadeniz bölgesi, Dış Anadolu. Ay, Dış Anadolu bölgesi diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ülkemizde İç Anadolu var, Dış Anadolu yok. İç Anadolu bölgesi var. O halde bu bizim bölgelerimizden birisi değildir. Geçelim, aşağıdaki bayraklardan kaç tanesi bayrağımıza benzer özelliği vardır? Bayrağımızda hilal var, yıldız var değil mi arkadaşlar? Hilal ve yıldız bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı gördüğünüz gibi benziyor. Evet, bu var. Bu yok arkadaşlar. Bu Irak bayrağı, Cezayir bayrağı. Evet, burada bir İslam ülkesi olduğu için Cezayir'de hilal ve yıldız var. Bu da benziyor gördüğünüz gibi. İki tane burada da yok. İki var mı? Evet, iki doğru cevap B seçeneği olacak. 2. Evet arkadaşlar, yazılımız burada bitti. Bir sonraki yazılıda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Ödevci amcaya abone olmayı, yorum yazmayı ve videolarını beğenmeyi unutmayın ki diğer tüm derslerin cevaplarını, yazılarını, kitap çözümlerini sizlere ulaştıralım. Siz 3. sınıflar, 4. sınıfta da sizlerle beraber olacağız. Unutmayın.